Merhaba yeniden. Evet, şimdi de sırada büyükler var. Hem erkekler hem kadınlar için saçlarımız neden dökülür? Bu giden saçların yerine yenileri nasıl gelir? Dökülen saçları daha gürleştirmek için bir tedavi var mıdır? Canlı yayınımızda Doktor Sibel Yılmaz anlatacak şimdi. Yine sorularınız varsa Twitter hesabımızdan bekliyoruz efendim. Hoş geldiniz Sibel Hanım.
Hoş bulduk Dilara Hanım, sağ olun.
Nasılsınız, iyi miyiz?
Çok iyi sizi gördük, daha iyi olduk.
Evet, sağ olun. Ee, böyle saçlarınız gür gür, ne güzel, insanı e, özendiriyorsunuz. Bu bilerek midir?
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
<laughs> Genetik şanslılık.
Biraz genetik şanslılığım da var aslında.
Neden dökülür saçlarımız? Normal midir saç dökülmesi?
Tabii ki normal şartlarda belli bir miktara kadar dökülme normal sayılabilir. Hatta günde yüz T L kadar normal sayan literatürler var.
O bir avuç mudur?
Tabii saçın uzunluğuna göre bazen yirmi otuz tel bile dökülse ben kendi saçımdan topladığımda şöyle bayağı bir yumak gibi geliyor ama yirmi otuz tel anca oluyor. Saçın uzunluğuna göre biraz daha yalancı bir fazlalık göz illüzyonu olabiliyor maalesef.
Hmm.
Normalde günde yüz T L kadar normal sayılabiliyor.
Evet.
Fakat bunu aştığı dönemlerde artık patolojik bir dökülmeye girdiği için hasta bir doktora başvurmasında fayda var. Çünkü bazen bazı hastalıklarda ilk semptom saç dökülmesi olabiliyor ve bunlar ciddi hastalıklar olabiliyor.
Hmm. Hangi hastalıklar olabilir?
En çok tiroid rahatsızlıklarında az veya çok çalışması.
Tiroid az veya çok çalışırsa. Evet, saç dökülmesinde evet aklımıza gelmeli.
Kesinlikle.
Tiroid başka.
Tabii bunlar genel sebepler. Çinko eksikliği oluyor, biyotin eksikliği, demir eksikliği özellikle Türk bayanlarında çok sık rastladığımız bir sıkıntı.
Evet. Hı hı. Çinko ve demir doğru, evet.
Bazı vitamin eksiklikleri olabiliyor.
Hı hı.
Bazen kolajen doku rahatsızlıkları, lupus gibi özellikle bayanlarda daha sık rastladığımız rahatsızlıklar, romatizmal rahatsızlıklarda, vücudun kendi kendine saldırdığı rahatsızlıklarda saç köklerine de saldıran hücreler olduğu için bu sefer saç dökülmeleri de yaşanıyor hastalarda. Onun haricinde tabii genel olarak sıralayacak olursak bayanlardaki ve erkeklerdeki saç dökülmeleri ayrı olarak değerlendiriliyor ama <laughs> en sık
Önce hanımlar. <laughs> Önce hanımlar. Hanımların saç dökülmeleri sebeplerine bakalım, sonra erkekler.
yani bayanlarda en çok demir eksikliği birinci sırada geliyor. Tabii bunlardan öncesinde de genetik yatkınlık çok önemli.
Demir eksikliği varsa hemen verelim mi önerileri?
Kesinlikle.
Evet, demir eksikliğiniz varsa ki kadınlarda çok sık görülen bir problem. Ee, kırmızı et, yumurta, kuru üzüm, pekmez, yeşil yapraklılar ama bunları C vitaminiyle almanız gerekiyor. Bu ne demek? Et yiyorsanız yanına kocaman böyle rokalı özellikle ve bol limonlu bir salata, değil mi Sibel Hanım?
Kesinlikle C vitaminiyle ve mide asitliği demir emilimini arttırdığı için
C vitaminiyle heh, arttıracağı için. Ben sabahları pekmez veriyorum demir eksikliği olanlara ama yanına mutlaka bir tane kivi öneriyorum. Ya da yarım çay bardağı portakal suyuyla pekmezi karıştırıyorum. Siz de benzer tavsiyeler yapıyorsunuz mutlaka.
tabii ki. Tabii gerektiği durumlarda artık ilaç takviyelerine geçmek durumunda kalıyoruz.
Demir desteği, evet.
Aynen.
Ağız yoluyla alınan tabletler var. Demir takviyeleri artık çok ciddi anlamda demir eksikliği yaşayanlarda tabletler yeterli olamadığı için artık damar yolundan demir desteği verdiğimiz hastalar oluyor.
Tabii.
Bunlar tabii daha hızlı bir ilerleme kat ediyoruz. Hani saç dökülmeleriyle alakalı olarak. Tabii genel demir eksikliği sadece saç dökülmesi değil, aynı zamanda kronik yorgunluk, uyku hali sürekli bunları da tetiklediği için hepsinde genel bir düzelme, psikolojik olarak da hastada bir rahatlama yaşadığı için o stres de bir miktar azalıyor.
Tabii üşüme. Hı hı.
Tabii ki stres de çünkü saçı çok ciddi anlamda döken bir sebep.
Stres de mi döküyor?
Tek başına stres bile yeterli olabiliyor. Özellikle artık saç dökülmesi genç yaşlarda, genç çocuklarda, yani on beş yaşından itibaren, ergenlikten itibaren başladı. Bu artık sınav stresleri, ergenlik problemleri, aile problemleri, özellikle sınav stresi çok etkili.
Az önce arada e, konuklarımızdan bir tanesi, stüdyodaki konuklardan dedi ki benim oğlumun yaşı çok genç, benimki bile dökülüyor. Buraya alalım onu, bir size anlatsın. Size alabilir miyim?
Tabii ki, buyursun.
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Heh, mikrofonu, evet.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrardan.
Tanıyalım sizi, sonra da oğlunuzu anlatın.
Adım Necla Dönmez. Ev hanımıyım.
Necla Hanım, ev hanımısınız.
Evet, işte, evet. Benim oğlumun şu an saçları çok gür ama on sekiz yaşında ama çok dökülüyor. Yalnız babamızın da öyleymiş. Babamız şimdi kel. Korkuyoruz yani <laughs> öyle olur mu diye.
Şimdi ailede olması çok ciddi anlamda sıkıntı.
Hı, hı hı, hı hı, evet.
Sizin peki kendi aile tarafınızdan saçı dökülenler var mı?
Hı hı. <laughs> Benim babam da aynı. <laughs> O
Erkek
Aslında
da kel.
kardeşiniz var mı?
Yok, erkek kardeşim yok.
Özellikle anne tarafındaki erkek bireylerin saç dökülmeleri çok daha baskın oluyor.
öyle midir?
Evet.
Evet.
Benim de çok gürdü. Şu an benim de az.
Hı hı. Tabii bayanlarda bir de eğer menopoz durumu varsa menopoz sonrasında da hormonların artık azalmasıyla alakalı saç
Geçmişimde. Hı hı. Evet. Hı hı.
Öyle mi oldu sizde?
dökülmeleri yaşanıyor.
Evet, benim de yani önce de başlamıştı.
Menopozdan sonra mı azaldı?
Menopozum da yeni zaten.
Yeni.
Hı hı, evet.
Peki genelde kadınlarda bu tabii gözle gördüğümüz için ön tarafı ön bölge midir açılan, yoksa arkalarda da genel bir menopoz sonrası saç azalması oluyor mu?
Hı hı.
Tabii genel olarak ön taraflardan başlıyor. Özellikle ön saç çizgisi yavaş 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 geriye doğru kaymaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Ama bayanlarda şöyle bir durum var. Genel bir saç zayıflaması. Bütün saçta deride genel bir zayıflama, genel bir dökülme.
Evet. Hı hı, evet.
Erkeklerde biraz daha farklı, androgenetik olarak dediğimiz, onlarda daha çok erkeklik hormonuna, testosterona bağlı bir dökülme.
Evet.
O da özellikle tepe kısmı, şu iki kulak arkasında kalan kısım testosterondan etkilenmediği için,
Hı.
Evet.
hassasiyeti daha
Evet.
Hı hı.
düşük olduğu için sokakta da gördüğümüz belki üst taraf tamamen ayna gibi olsa bile arkadan güldür güldür saçlar
Arkalarda saç var. O
Aynen.
devam ediyor.
testosteron yüzünden. Peki hanımefendinin saçı için ne önerirdiniz mesela?
Kesinlikle. Şimdi hanımefendi için biz artık kendi kliniğimizde sadece saç tedaviye yönelik bir birimimiz var. Sadece saçı dökülen hastalarla ilgileniyorum ben bütün gün. Günde kırk elli hastaya kadar çok ciddi bir problem aslında bu. Çok hastaların saçım dökülüyor diyerek, saçım açıldı diyerek geldiği bir bölüm.
Ee, şimdi hanımefendi geldiği zaman ilk zaman ilk aşamada biz bir saç analizi yapıyoruz hastamıza. Saç durumu nasıl? Telleri çok daha büyütülmüş bir halde bakarak incelen saçları, açılan saç derisinin durumu geri döndürülebilir mi, döndürülemez mi?
Hı hı.
Genelde bayanlarda ilk tercihimiz saç tedavileri oluyor. Çünkü saç ekimi bayanlarda maalesef çok erkekler kadar başarılı değil.
Hı, evet.
Çünkü erkeklerde dediğim şu kısımdaki saçlar dökülmediği için testosterondan etkilenmediklerinden saç ekiminde oradaki dönör alan kullanılıyor.
Evet. Hı hı.
Ekilmeyen saçlar buraya ekildiğinde dökülmeyen saçlar yine dökülmüyorlar.
Evet. Evet.
Ama bayanlarda biraz daha başarı oranı düşük. O yüzden ilk aşamada tedavi. Tedavide de P R P dediğimiz hastanın kendi kanından olan tedavi ve büyüme faktörleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Evet, oğluma var mı yapılacak bir şey durdura oğluma var mı?
O zaman hı hı. Biraz daha yakın.
Durdurabilir miyiz?
Tabii ki yani gelen her hastaya zaten bir kan tahlili de istiyoruz.
Hmm, evet.
Bu altta yatan bazı sebepler olabiliyor. Dediğim gibi hormonal bir tetkikler oluyor bunlar. Vitaminlere yönelik çinkosu, biyotini, demiri bunlar ne durumda?
Evet.
Genel bir kan sayımı. Bunlara baktıktan sonra eğer bir eksiklik, bir sıkıntı varsa hemen onları da yerine koymaya başlıyoruz ki eksik taşları teker teker yerine koyalım. Aldığımız tedaviden de maksimum derecede sonuç alalım. Bunlar tabii seanslar halinde uygulanıyor.
Evet. Ne kadar sürüyor?
İlk yaklaşık yani en az üç altı ay arasında devam eden.
üç altı ay. Biraz sabırlı olmak gerekiyor saçta, değil mi?
Kesinlikle.
Var mı efendim doktorumuza başka sorunuz?
Kesinlikle.
Yok, teşekkür ettim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz biz de size. Buyurun. Evet, hanımefendinin hem kendi tarafında var saç dökülmesi, kendinde de var.
Hı hı.
Baba tarafında da olduğu için oğlunda erken yaşta başlaması normal dediniz.
Aynen öyle. Erkek Aynen.
Ama yine de tedavisi mümkün.
Yani erkeklerdeki durum testosteron ergenlikten itibaren yükseldiği için özellikle kabaca otuz beş yaşına kadar testosteron belli bir pik seviyesinde ulaştığı için saç dökülmesi bu yaş grubunda çok ciddi anlamda sıkıntılı ilerliyor.
Peki. Hı hı. Şimdi kadınlara geri dönelim. Az önce söyledik, yetersiz beslenme olabilir, mineral eksiklikleri olabilir. Stresi anlatıyordunuz.
Hı hı.
Stres bile tek başına bir faktör olabilir.
Kesinlikle.
Peki burada diyelim ki stresi ortadan kalktı, hayatının daha iyi bir dönemine geçti. O saçlar kendiliğinden geri gelecek mi? Yine tedavi mi lazım?
Normal şartlarda saçlar üç evrede yaşıyorlar. Ömürleri üç evrede. İlk evrede olan zaten saçımızın yüzde seksen doksanlık bir kısmı anagen dediğimiz aktif uzama böl-
Aktif uzama bölgesi.
bölgesinde.
Hı hı.
Yani burada e, saçlarımız sürekli üç beş yıl kadar süren bir evre bu. Daha sonrasında birkaç hafta süren bir dinlenme evresine geçiyor.
Hı.
Orada saçlar biraz zayıflayıp inceliyorlar.
Bu her bir saç teli için böyle midir? Bir üç beş yıl ilk önce ne evresiydi?
Kesinlikle. Anagen dediğimiz katagen evresine giriyor ve en son evrede artık birkaç aylık süren bir telogen evresi var.
Anagen, sonra evet.
Orada da artık saçlar dökülmeye başlıyor, zayıflayanlar, ama aynı zamanda eş zamanlı olarak yenileri de üretilmeye başlıyor.
Bizi terk ediyorlar. Evet. Bu böyle sürekli tekrar eden bir döngü.
Kesinlikle.
Birileri gidiyor, birileri geliyor. Eğer işte o gelenler gidenlerden az olursa buralarda açılmaya başlıyor.
Sıkıntı yaşanıyor maalesef.
Bu durumda eğer eksiklik varsa vücutta, bazı sıkıntılar yaşanıyorsa o yenilerin gelme süreci uzadığı için, o gidenleri karşılayamadığı için artık açılmalar başlıyor. Tabii hastalarda artık en büyük sıkıntılar bu döneme giriyor.
Anladığım kadarıyla ne kadar erken gelirsek o kadar iyi. P R P diyordunuz az önce konuğumuza.
Hı hı. Evet.
Ne yapıyorsunuz saç için P R P ile?
P R P dediğimiz aslında artık çok yaygınlaşmış bir uygulama.
Evet.
Sadece saç değil, cilt gençleştirmede, leke tedavilerinde, kesinlikle ortopedistlerin eklem rahatsızlıklarında, dişçilerin implant uygulamalarında çok geniş yelpazede kullanılan bir uygulama.
Evet, evet öğreniyoruz biz de burada.
Biz saç tedavisinde kullandığımızda yöntem olarak zaten aynı tahlili alır gibi özel bir tüpe hastadan on cc'lik bir venöz kan alınıyor.
Evet.
Bu kan özel bir işlemden geçtikten sonra içerisindeki trombositler ayrışıyor. Trombositler vücudumuzda aslında kan pulcukları, pıhtılaşmayı sağlayan hücreler.
Hı hı.
Yani kendi vücudumuzun onarım mekanizması aslında bunlar. Nasıl ki bir yerimiz yaralandığında, kanadığında oradaki hücrelerimiz direkt oraya hücum ediyorlar. Hücum ettiği anda kanama varsa kanamayı durduruyorlar ve doku hasarını gidermek için büyüme faktörleri ve diğer maddeleri salgılıyorlar. Biz de oradaki direkt trombositleri ayrıştırarak bu trombositleri direkt hedefe yönelik verip oradaki hasarı gidermesini sağlıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla dökülmeyi durdurup yeni saçların, hatta tetikli, tetiklenebiliyor yeni saçların çıkması. Kişiden kişiye değişiyor tabii ki. Ee, ve zayıflayan saçların, kalitesi azalan saçların kalitesini arttırmaya yönelik bir tedavi oluyor.
Peki o trombositleri yeniden saça enjeksiyonunuz tek bir defada mı oluyor?
Bunlar yine seanslar, seanslar olarak uygulanıyor.
Seans.
Çok mikro enjeksiyon, mikro iğneler, saç kadar ince bir, yani görebileceğiniz belki de en küçük iğneler bunlar.
Evet.
O yüzden iğne fobisi olan hastalarımız bile iğne fobilerini yendiler neredeyse. Çok kısa süren, çok da
Bütün saçın olduğu her yüzeye mi, açıklık olan yüzeylere mi yapıyorsunuz?
daha çok sıkıntılı bölgelere uygulanıyor.
Hı hı.
Zaten erkeklerde bahsettiğim bölge çok belli.
Belli.
Bayanlarda da daha çok üst kısımlar.
Kadınlarda.
Yine ense kısmı biraz daha rahat ama bazı insanlar tabii bayanlarda genel bir dökülme olduğu için bayanlarda daha çok genel bütün saçlı deriye çalışıyoruz.
Peki şimdi saç ektirenleri görüyoruz. Ee, belli oluyor tabii ektirdikleri. Ama bu P R P uygulamasında hemen saçımıza o uygulamayı yaptınız.
İlk süreçte.
Hayatımıza devam edebiliyor muyuz? Bir belirti oluyor mu?
Yok, kesinlikle çok ufak bir kızarıklık.
Günlük yaşantımız etkilenmiyor.
O da zaten nasıl bir yerimizde kaşımız, kaşıdığımızda da o kızarıklık oluyor zaten.
Sonuçlar nasıl?
Gayet güzel başarılı sonuçlar alıyoruz. Kişiden kişiye değişse bile ilk özellikle genç yaş grubunda hem daha hızlı hem daha güzel sonuçlar alıyoruz. Yaşlar biraz ilerledikçe tedavinin oranı tabii ki çok ufak bir şekilde azalsa bile yine de gözle görülür bir şekilde tedaviden memnun kalan hastalarımız var.
Hmm. İyileşme oluyor. Evet. Ee, sorularımız geliyor. Doktor Sibel Hanım'a sorularınız varsa iyi yaşam hashtag ile Twitter hesabımızdan bekliyoruz. Hemen gelenleri cevaplayalım.
Melek Hanım demiş ki doğum yapalı dört ay oldu. Allah analı babalı büyütsün, hayırlı olsun. Saçlarım çok dökülüyor. Doğumdan sonra saçlar dökülür mü? Ve de ne yapacağını merak ediyor sanırım.
Ay, çok çok güzel bir konu. Hatta benim bahsetmek istediğim bir konu aynı zamanda.
Ay ne güzel.
Şimdi doğum öncesinde, hamilelik döneminde bu bahsettiğim saç evrelerinden o anagen, en aktif uzama döneminde olan östrojenlerin yükselmesi, hamilelik dönemindeki hormonların biraz daha yüksek seviyede olması saçları anagen evresinde tutuyor.
Hı hı.
Yani orada bir ara devreye, dökülme, incelme evresine girmesini yavaşlatıyor.
Hı hı.
Bu dönemde saçlar, hatta hamilelikte çok insan fark etmiştir saçlarının gürleştiğini, çok daha hacimli olduğunu. Ama tabii maalesef doğumdan sonra yavaş yavaş hormonların biraz daha normale inmesiyle birlikte tabii ki normal döngüsüne saçlar yine geri gelmeye başlıyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bir ikinci, dördüncü aylar arasında yine o dökülmeler tetiklenmiş oluyor. Tabii normalden daha hızlı bir dökülme gibi olduğu için hastada ciddi bir korku başlıyor. Aslında bir nevi normal bir süreç.
Hı.
Ama yine de biz e, emziren hastalarımıza bile P R P'yi çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Çünkü içerisinde kesinlikle ekstra hiçbir şey yok.
P R P'de sıkıntı yok.
Tamamen hastanın kendi hücreleri. Dolayısıyla yani otolog bir yöntem. Buradan aldığımız bir kanı yine baş, kafa, e, kafa derisine enjekte ettiğimiz için çok zararsız, kesinlikle yan etkisi olmayan bir şey.
Hı hı. E, burnunuza brokoli kokusu geliyor mu?
Yavaş yavaş gelmeye başladı.
<laughs> Çünkü Cem suflelerini, brokoli suflelerini fırına vermeye hazır herhalde.
Fırına veriyorum. Fırına veriyorum. Şu anda hazır, çok güzel.
Oh.
Hatta bir beş dakika sonra falan hazır diyebilirim.
Evet. Eğer kok... Tamam. Bir beş dakika sonra belki siz de tadına bakmak isterseniz beraber Cem'in mutfağına geçeriz ama sizden bilgi almaya devam edeceğiz.
Çok isterim.
Çünkü çok önemli bir konu. Ee, P R P'den bahsettiniz. Onunla beraber yaptığınız böyle kombine tedavi, böyle yoğun bir program, hemen hemen çıksın saçlarımız. Var mı başka, neler var?
Tabii kombin bir şekilde gittiğimiz bir de büyüme faktörleri var. Zaten P R P dediğimiz olayda da hücrenin kendi, kendi hücreleri hastanın büyüme faktörleri salgılıyor. Bir de bunun çok daha yoğunlaştırılmış bir halde büyüme faktörleri var. Serum halinde, laboratuvar ortamında hazırlanmış çok çok yoğun bir şekilde. Bu da bizi destekliyor aslında. Dönüşümlü olarak kullandığımız kişiye özel tedaviler, seans aralıkları oluyor. Genelde bunları kombinleniyoruz. Mezoterapi yöntemiyle, zaten mezoterapi yöntemi dediğimiz derinin dermis tabakasına kadar çok minik minik enjeksiyonlarla girmek demek.
Evet.
Ee, P R P de aynı şekilde, büyüme faktörleri de aynı şekilde.
Hepsini
Tamamen oradaki saç köklerine beslenmesini arttırmak, kalitesini arttırmaya yönelik.
hı hı. Kombine tedaviyle saçlarımız geri geliyor. Nihat Bey'in sorusu var. Erkeklerde on yıl evvel seyrelen saçlar şampuan ve serumla geri kazanılır mı? Ben de bunu sormak istiyordum.
Hı hı.
Kozmetikle ilgili ne düşünüyorsunuz diye. Hem Nihat Bey'in önce sorusunu cevaplarsanız.
Tabii ki. Şimdi tek başına şampuanlar, losyonlar bazen yeterli olamıyor.
Ki kaldı ki on sene önceki dökülen saçlar artık o evreler bayağı bir geçmiş.
Hmm.
Oradaki kökler gitten, yani gittikçe zayıflama devam ediyor maalesef.
Hı hı.
Artık bir süre sonra altta da yatan bazı sebepler varsa, eksiklikler varsa o kökler kendilerini tekrardan canlılığını koruyamıyorlar ve artık ölmeye başladıkça zaten kelleşme başlıyor.
Hmm.
Artık e, ne kadar erken olursa erken teşhis saçlarınızı da kurtarıyor aynı zamanda.
Evet.
O yüzden destek olarak kullanılabilir ama bizim kullandığımız çok daha agresif bir tedavi saçların direkt köküne yönelik, hedefe yönelik olduğu için ama bu tedavilere ek olarak losyonlar, şampuanlar, bazı spreyler, bunları ek olarak da destekleyici tedavi olarak kullanmaktayız.
Hı hı. Ha, sizin kullandığınız, önerdiğiniz kozmetikler var o zaman.
Kesinlikle. Daha çok
Ama tek başına değil. E, o zaman Nihat Bey'e serumla beraber geri kazanılır mı sorusuna evet, tedaviyi denemek hı hı, mümkün.
belli bir miktarı. En azından o oranı arttırmak için çok ciddi bir tedavi alması gerekebilir hastanın.
Hı hı, hı. Bakalım başka sorularımıza. Evet, Okan Bey'den bir soru var. Teşekkür ederiz. Programımızı seyrediyormuş. Saçlarımda çok dökülme oluyor. Annem saçlarıma sarımsak ezip sürmemi söylüyor. Buna güvenmeli miyim? Evet, geçtiğimiz haftalarda Neslişah, sevgili Neslişah Alkoçlar programımıza konuk olmuştu. O da demişti her akşam saçlarımın dibine sarımsak sürüyorum diye.
Hı hı.
Ne diyorsunuz?
Tabii sarımsağın saç üzerinde olumlu bir faydası var tabii ki.
Var mı bu konuda yayın? Yani literatüre girmiş bir şey mi?
Çok ciddi aslında tartışmalı bir kısım var.
Hı hı.
Sarımsak çok ciddi, çok güçlü bir aslında besin.
Evet.
Siz tabii ki çok daha iyi bilirsiniz.
Evet, içindeki sülfürlü maddeleri biz antioksidan yönünden çok faydalı buluyoruz.
Hı hı.
Kansere karşı koruyucu. Ama bu saç diplerine sürmeyi birazcık da herhalde deneyimle ilgili bir şey.
Evet.
İnsanlar deneyimlerini aktardıkları zaman daha inandırıcı geliyor. Çoğu zaman bin kişi üstünde yapılmış çalışma yerine bir kişinin deneyimi daha etkili olabiliyor.
Kesinlikle. Yani sülfür özellikle saçlara çok iyi gelen bir şey.
Evet.
Bazen e, şampuanlara da katılabiliyor. Bazı deri hastalıklarında hatta iyi geldiği için. Hatta bu arada kepeklenme durumu olan hastalarda da dökülme artıyor.
Hı.
Oradan biraz atlamış oldum ama kepeklenme de çok ciddi bir problem.
Olsun, o da önemli bir problem.
Saç egzaması, e, dermatitli hastalar oluyor. Bunlar da dökülme o atak zamanlarında özellikle ciddi anlamda artıyor.
Hı hı.
Bu tarz hastalarda özellikle P R P dediğimiz yöntem bu dermatit ve egzama durumlarına da deriyi yenilediği için, oradaki yenilenme sürecini yaptığı için bunu da aynı zamanda iyileşmesini sağlayıp dolaylı yoldan da olsa saç dökülmesini azaltıyor.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ama sarımsağın da faydası var tabii.
Çok kısa bir cevap alacağım. Süremiz azalıyor. Saçlı deride yanlış okumayayım planoplaris vardı ve bir kısmı döküldü, yerine de çıkmıyor.
Hı hı.
Tedavisi mevcut mudur?
Şimdi saçlı deride mantar enfeksiyonları da saç dökülmesine neden olabiliyor maalesef. Bu durumda bu saç enfeksiyonlarında, saç derisinin enfeksiyonlarında bunun buna yönelik tedavi yapılmalı. Eğer bir mantar enfeksiyonu veya farklı bir deri hastalığı varsa önce o tedavi edilmeli.
Hı.
Ondan sonrasında eğer oradaki saç köklerinin kalıcı bir kaybı varsa artık o belki ufak bir kısım için saç ekimi düşünülebilir.
Hı hı.
Eğer önceki aşamada saç tedavisi de uygulanabilir.
Hı. Hı hı.
Cevap verdik ama Gülcan Hanım'a da yine üstünden geçelim istiyorum. Dilara Hanım, benim de demirim çok düşük, çok üşürüm, saçlarım dökülüyor. Özellikle önereceğiniz bir şey var mı demiş. Evet, siz söylediniz zaten, hemen saç dökülmesi demir düşüklüğüne etki ediyor. Ee, siz cevap vermek ister misiniz? Hangi aşamadaysa ne zaman tablet öneriyorsunuz?
Biz özellikle demir, demir bağlama kapasitesi ve ferritin dediğimiz demir depolarını gösteren kesinlikle ölçtürsün.
Evet. Bu üçünü ölçtürsün bir kere kanda, değil mi? Demir. Demir bağlama kapasitesi ve ferritinin kanda bakılmış olması lazım diyor doktorumuz. Bunlar bakıldıktan sonra eğer çok ciddi düşükse tek başına besinler yeterli olamayabiliyor maalesef. O zaman demir desteğine ihtiyaç duyuluyor. Hı hı.
Yani hem oral yoldan hem de damar yolundan eğer gerektiği gibi kesinlikle bu tarz yöntemleri de artık desteklemek gerekiyor.
İğneyle. Hı hı. Evet, hem besin yoluyla hem takviye yoluyla hem de sizin uygulamalarınızla saçlarınızı yeniden kazanmanız mümkün. Çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Doktor Sibel Yılmaz bizimleydi. Bizim şimdi Cem'in mutfağına gitmemiz için çok kısacık bir reklam aramız var. Sonra brokoli suflelerle bekliyorum sizi.